Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Random Difficulty adında bir tane değişik bir challenge gibisinden bir şeyler varmış. Bugün onu oynamak için bu sunucuya girdim. Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Lütfen video like, yorum atmayı unutmayın. İlk 15 dakika atılan tüm yorumlara kalp bırakıyorum. Kalp bıraktım, bildirim az sonra size gelir. Arkadaşlar bunun olayı şimdi şu. Yayınlarda vesaire gördüğünüz kadarıyla, hatta bakın tam şurada arkada iskelet var, gördünüz mü? Ben tam videoya girmeden önce az, yani nasıl diyeyim, şanssızlık mı denir, talihsizlik mi denir bilmiyorum, biliyorsunuz benim şeylerim. Arkama iskelet ordusu çıktı. Arkadaşlar yürüdüğümüz zaman vesaire arada bir böyle kendiliğinden özellikler veriyor bize. Kötü olsun, iyi olsun. Ne bileyim, örnek vereyim mesela, ben şimdi bu odunu kırdım, normalde bir tane veriyor değil mi? Şimdi kırıyorum ben bunu. Böyle bir sayaç geliyor gördüğünüz gibi. Bu sayaçta mesela kaç tane? 6 tane verdi. Bazen hiç vermiyor arkadaşlar. Bir de mesela örnek size şöyle göstereyim ben. Şimdi ben bu huş tahtalarından crafting table'ı yaptım. Şimdi crafting table'dan 2 çubuk yap. 4 çubuk hatta. 2 tane çubuğumuzu koyalım şöyle. Şimdi arkadaşlar ben bir tane kazma yapacağım. Kazma normalde full can. Ben şimdi full canı envantere koyduğumda gördüğünüz gibi canlı da durability, yani tamamen bunun şansına göre veriyor. Gördüğünüz gibi neredeyse çeyreğinin altında bir can verdi. Olay bu. Ben bunu seri haline getirmek istiyorum. Lütfen bir yorumlarda seriye karşı tepkilerinizi belirtmeyi unutmayın derken yenisi geldi. Bu ne abi? Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi gene ordu geldi. Ben şimdi hatta tam video gireceğim yerde bakın tam şurada gördüğünüz gibi bir tane spawner gibisinden bir yerler vardı. Ben oraya doğru koşacağım. Bunlar tabi bana yetişemez muhtemelen. Bu arada talihsizlik üstüne talihsizlik. Ben çok sakar bir tipim, bilirsiniz. Bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Bu videonun ilk kısmında Serna abiyle beraber o kadar güzel bir video çıkartmıştık. Yani resmen videoya aşık olmuştum ama şans eseri işte talihsizlik olmuş. Videoyu kayıta almamış. Neyse problem değil arkadaşlar. Biz geçenki videoda tam tamına iki tane, Allah, iki tane portal bulduk. İki tane köy bulduk. İki tane de piramit bulduk. Nasıl oldu bilmiyorum. Neyse şimdi ben buraya geleyim. Oo, bunlar da fena değilmiş yalnız ha. Neyse şimdi bunları da toplayalım arkadaşlar. Bu ne? Koruma bir. Tamam, güzel güzel. Ben şimdi burayı da toplayayım. Spawn point'imi ben direkt buraya çektim. Video girerken kaybolmayalım diye. Çünkü video tam gireceğim zaman iskelet ordusu gelmiş bana. Neyse abi şimdi birazcık şöyle ormanın içine doğru girelim. Yanlış hatırlamıyorsam tam şu ileri kısımda bir tarafta iki tane köy var. Pardon, iki tane neydi onun adı ya? Ha, piramit. İki tane tutması lazım hem o tarafta derken minik droplar giriyor arkadaşlar. Ben hemen şuradan birazcık kısayım. Tamamdır. Sıkıntı yaşamayız böylelikle. Şimdi arkadaşlar ben birazcık içerilere doğru gideceğim. Birazcık böyle orman ortamından çıkalım çünkü odunları falan kırdığımızda bazen arı ordusu falan çıkıyor. Zehirli arı orduları falan. Onlar bize sıkıntı çıkartmasın. Tamam, böyle açık alan iyidir. Şimdi ben şu odunu kırayım bakalım ne gelecek. Bu ne? 10 6. Bakın arkadaş abi yok ya, ben yemin ediyorum şom ağzıyım. Gelen şeylere bakın. Şimdi bunlardan kaçmanın imkanı neredeyse yok ama ben başaracak gibi de duruyorum. Böyle gidelim. Tamamdır, buradan çıktık. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oyun modu tamamen bu. Normalde bunu dediğim gibi tekrardan size seri haline getirmek istiyorum. Arılar geliyor bu arada. Arılar gelmeden hemen ben buradan gidersem çok iyi olur. Bu ne ya, yok artık be. Böyle bir şans olamaz abi. Neyse ki spawn point'imi ben buraya çekmiştim. Neyse bu tarafta hayır yok abi, onu anladık. Ben şimdi içeriye doğru gideceğim. Videoluk şifre de vermeyi unutmuşum bu arada en sonki videoda. Bu videoda inşallah unutmam. Video şifresini vermek istiyorum. Bu arada tabi bilmeyenler arkadaşlar için de minik bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Videonun şifresini yorumlara yazınca ilk yarım saat içinde emoji yağmurunu tutuyorum. Emoji yağmurunun ne cins olduğunu birçoğunuz biliyordur. Bilmeyenler de verdiğim şifreyi yazabilir derken Allah Allah. Ben bunu görmedim bu arada. Hayatımda ilk defa böyle bir şey denk geldim. Bakacağım. Neye benziyor hiçbir fikrim yok ama sağlam bir şeye de benziyor açıkçası. Neyse gidelim şöyle. Bu bir şeyin kalın... Aa, Yunus. Yunuslar güzeldir. Bakalım. Abi bura ne böyle ya? Burası da portalımsı bir şey almadım pek. Buraları kıracağım. Şöyle. Ah, sandık buldum. Sandığı buldum. Evet, burası da portal çakması bir yermiş arkadaşlar. Burayı da açalım. Ben niye burayı açamıyorum abi? Allah Allah. Aa tamam. Oo, bayağı lag olmuş. Ne sıkıntı yok. Neymiş abi? 4 tane buğday vermiş. Boş harita vermiş. Kömür vermiş birazcık bize. Bu kömürler bizim işimizi görür. Şimdi ben boş haritaya tıklayayım. Neredeyiz abi biz boş haritada? Çok değişik yer arkadaşlar. Şu tam, daha doğrusu haritanın sol alt çaprazında olan yerde işte bahsettiğim o tapınak benzeri yerler var. Daha doğrusu direkt tapınak var. Yan tarafında köy var. O tarafa doğru gitmek istemiyorum çünkü biz o tarafları böyle darmadağın ettik, talan ettik ama maalesef ki kayıtta sıkıntı olduğu için ben envanteri falan sıfırladım. İçim rahat etmedi. Tekrardan başladık. Oralara gitmeyeceğim. Bu arada eğer bunu seri haline getirebilirsem yanıma kimi almak, daha doğrusu videoda kimi görmek istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Yazdığınız kişiyle beraber oynamaya çalışırım. Sıkıntı yok benim için. Ama yakın çevremden, daha doğrusu ekipten, hatta şöyle diyeyim abi, ben soruyu değiştireyim. Ekipten kimi görmek isterseniz onu yorumlara yazın. Çünkü abi çok saçma sapan tipler yazanlar var aranızda. Ne bileyim işte, örnek isim vermek istemiyorum şimdi. Siz anladınız zaten, o yorumlara yazanlar az çok biliyordur ve arkadaşlar en sonki videoda biliyorsunuz. Aa, gene geliyor. Ne geldi? 3 tane kütük geldi. Güzel, başarılı. En sonki videoda, daha doğrusu bu videonun fail olduğu kayıtta ben golemle kapıştım. Serna abi çok sağlam trolledi beni. Ama Serna abiyle bu ne? Oo, bayağı iyi kütük geliyor yalnız bize ha. Güzel, başarılı. Neyse devam edelim. Ben hatta konuşayım ondan sonra kırayım abi. Çünkü kütüklere falan vurdukça hiçbir şekilde konuşamıyorum edemiyorum. En sonki videoda işte Serna abi beni trolledi vesaire. Ben size minik bir özet geçeyim. Serna abinin golem reislerle bir alıp veremediği varmış gibi davranıyordu bana. Ben de gittim golemi falan saldırdım. Golem beni trolledi falan filan. Saçma sapan işler döndü işte. Ama çok güzel itemler gelmişti, yalan yok. Aha arı var abi, kaçalım. Arı kovanı, buradan da kaçalım. Şimdi bataklık kısmına doğru geldik. Ben bu bataklık kısmına ümitliyim. Yanlış hatırlamıyorsam bataklık kısmının altında da mineshaft oluyordu. Hem köyün altında hem buranın. Buralara aslında ne yapsak ya? Gerçi haritamız var bizim. Şöyle bakalım abi. Harita çok kötü yerde açmışız yalnız biz var ya, haritada hiçbir şey yok ya. Baksanıza şuna. Neyse abi, ben şimdi şuradan fehmi kuşları öldüreyim. Böyle fehmi kuşları bayıltalım birazcık. Aa bir dakika, hatta bunları şöyle öldürelim abi. Şöyle yakayım ben bunu. Ulan şansa bak ya, tavuk suya gitti. Var mı böylesi abi? Dur dur şöyle ben bunu. Oo, yemin ediyorum bizde şans yok ya. Neyse bu çiğ tavuklar dursun. Bu çiğ tavukları da artık ev falan yaparsak ya ne bileyim ocak bulursak oralarda pişiririz. Yazık, hayvancağızın hiçbir şeyden haberi yok. Şunu yakalım hemen. Böyle minik minik, oh tombul tombul bir sürü et, but geldi but. Ana tavşana bak, atlaya atlaya gidiyor. Neyse abi şimdi yemeği yedim arkadaşlar. Bu arada yemeklerde de veriyor, gördüğünüz gibi yavaş güç falan verdi ama Allah'tan kısa süreliğine verdik, hemen hallettik olayı. Ben buradan atlayacağım. Bu sanırım buralarda da bir şeyler vardı. Hatta görmek isteyen arkadaşlar vesaire vardır, merak edenler vardır belki. Şimdi biz yavaştan şöyle çöllü yürümeye başlayalım. Yani dediğim gibi çok güzeldi video aslında. Bayağı güzeldi, çok hoştu. Bir sürü şey yaptık ama şans işte ya. Yapacak bir şey yok. Talihsizlikler bizi buluyor her zaman gibi. Neyse önemli değil. Bu arada arkadaşlar ben böyle çölden denize atlayayım. Denizden de kıyıya doğru çıkarken siz de lütfen Discord ailemize gelmeyi unutmayın.
Discord 1000 üyeyi geçti bir anda, nasıl olduysa anlamadım. 900 küsürlerde kaldık falan filan diye düşünüyordum. Bir anda 1000 üyeyi atladık falan. Challenge'lar, yarışmalar falan. Bu arada arkadaşlar bir tane daha minik bir hatırlatma yapayım. Ben artık Twitch'te yayın açmaya başladım. Twitch adresimi açıklama kısmına koyacağım. Artık her videonun altında bulabilirsin Twitch adresimi. Twitch'ten de beni takip edip yayınlardan haberdar olmayı unutmayın. Şimdi abi ben şu inek kardeşi de bayıltayım bir şöyle. Allah, kendimizi yaktık. Tamamdır. Şimdi ben vuracağım şöyle, ölsün bu. Hatta çapayla döveyim abi. Çapayla pek bir işim yok benim. Oo, fena drop girdi yalnız. Neden oldu anlamadım. Neyse. Şimdi abi ben bir tur daha yakacağım bunu. Bu sakinlesin bir. Sakine, tamam. Şimdi şöyle paslayalım abi ateşi bunu. Hop lan, niye yanmadı? Neyse ya, anla ki abi ben bir türlü yakamadım, anlamadım. Fazla noobluğumuza denk geldi. Ben şöyle gireceğim biraz içeriye doğru. Bir sürü portal, ne bileyim köydü, golemdi falan her şeyi bulduk işte. Yani tüm şansımızı o ilk hatalı videoda kullandık. Bu videoda ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Hatta aslında var ya, ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şu an normal server moduna dönüşeyim. Şimdi normal serverde ne ihtiyacımız var abi? Bizim bir tane minik bir kulübe ihtiyacımız var geceleri sığınmak için. Tabii şu an oyun normal modda. İstiyorsanız ben bunu hardcore moduna falan da çevirebilirim. Seriye baştan başlarız böylelikle. O tamamen size kalmış. Şöyle ben birazcık daha içeriye doğru koşacağım. İçerilerde artık muhtemelen çok bir şey bulacağımı düşünmüyorum ama gidelim şu tarafa doğru. Bakınalım. Eğer baktık hiçbir şey yok. Ben hemen minik bir kulübe yapayım. Sonra birazcık etrafı turlayalım. Daha doğrusu etrafı turlayalım derken yerin altında etrafı turlayalım. Yani maden yapalım az bir şey. O bizim işimizi görür. Keşke ekmekleri falan silmeseydim. 17-18 tane ekmek vardı ve abi gördüğünüz gibi zayıflık verdi. Şeyi çözemedim arkadaşlar. Bu modu oynayın. Bu modu oynadıktan sonra bana hak verirsiniz. Mesela şu an yemek barım boş ya benim. Ben bu yemek barını ekmekle doldurduğum zaman bana sürekli altın elmadaki özellikleri veriyor. Bu altın elma ile alakalı bir şey mi yoksa değil mi? Ben hiçbir şey anlamadım. Buralar nereymiş abi şimdi? Boş haritamızı alalım. Boş harita diyorum ya. Biz neredeyiz be? Allah Allah. Neyse sıkıntı yok abi, harita şey olmuş. Bu arada arkadaşlar bu haritayı silme komutu yok değil mi? Yanlış bilmiyorum yani ben. Bu haritayı tekrardan boş haritaya dönüştüremiyorum. Yanlış biliyorsam da yorumlarda düzeltin. İyi olur. Beraber öğreniriz. Çünkü dediğim gibi ben o kadar fazla Minecraft bilgisine sahip birisi değilim. Şimdi ben şöyle köyün diyorum ya. Bir tur daha yedik, ne geldi abi? Hah, bakın arkadaşlar gördünüz mü? Bu demek ki ekmekle alakalı bir şey değilmiş. Bunlar geldi, bunlar bayağı işimizi görür bizim. Şimdi biz arkadaşlar Allah ne verse kumda kaptıralım. Daha doğrusu kum diyorum ya. Ne kadar minik düşünüyorum. Biz şöyle birazcık kaptıralım. Çölden sonra artık dediğim gibi bir şey bulamazsak artık minik bir kulübeydi, bir şey de yaparız, ayarlarız bir şeyler. Şöyle koşayım. Hatta arkadaşlar ben böyle yürümekte siz sıkılmayın diye ben buraları hızlandırayım ya da keseyim. Bir şeyler bulursak tekrardan devam edelim. Yoksa kıyının oralarda görüşürüz.
A few moments later.
Abi baksanıza bizde şans mans hiçbir şey kalmamış yemin ediyorum. Tüm şansı kullanmışız biz. Gene böyle ne deniyordu buna ya? Savana mı diyorlardı, bir şey diyorlardı. O biyoma geldik gene. Neyse sıkıntı yok abi, hiç moral bozmaya da gerek yok. Ama bu oyun modu gerçekten eğlenceli bir mod olarak görüyorum ben. Ya da öyle düşünüyorum. Siz de bunu yorumlarda belirtin. Gayet hoşuma gidiyor derken burası sağlam bir kanyonmuş yalnız ha, baksanıza. Neyse buralara dalmayalım abi. Biz şimdi buradan karşı geçmek için hatta ben bir tur daha şansımı kullanacağım. Bir 10-15 tane odun çıkarsa çok iyi olur. Bazen 64 tane falan da çıkıyor ama çok nadir galiba. 16. Güzel, 9 tane çıktı, başarılı abi. Ben şu huş tahtalarını birleştireyim, 15 tane huş tahtam var. Buradan yavaş yavaş geçelim, zaten kimse bize atamaz. Oyunda kimse yok derken aşağıda ne buldum abi? Manşet. O zaman aşağı inme vakti gelmiş. Şimdi hemen Şuradan kömürlerden meşale yapalım arkadaşlar. Bunları tuttum. Meşale tamamdır. Aşağı doğru yavaş yavaş süzülelim diyeceğim de. Buraya aşağı doğru süzülmek yerine şurada su vardı. Ben sudan direkt atlayayım, hiç öyle kıra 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 uğraşmaya gerek yok. Nere abi su bura, hop inelim şöyle. Tamamdır. Umarım ki ölmem. Ölürsem yani bittik. Resmen harbi harbi bittik. Böyle girelim buraya doğru. Y kaçtayız bu arada biz? Allah bir şeyler yaptık. Y38'deyiz. Devam edelim abi. Sandık falan bulacağımı düşünüyorum derken gene sandık. Çok iyi abi. Ekmek. Zombi sesleri. Hatta ben hemen denetimler değil pardon. Müzikler ve sesler. Alt yazıları göster açık, tamamdır. Bunu açalım çünkü arkadaşlar malum ben konuşurken çok fazla odaklanamıyorum. Odaklanamazsam da yani zombiler falan beni öldürsün istemiyorlar. Hemen şu yan tarafta duruyorlar. Ben devam edelim abi biz. Çıkalım yukarıya. Öyle. Yani minik bir örümcek kardeşimiz var. Şu örümcek kardeşimizi şöyle dövelim hemen. Tokatlayalım. Hop bir de atla. Oo vurdu. Neyse ki zehirli değil, sıkıntı yaşamıyorum o kadar. Böyle vuralım abi. Son bir hit daha. Elindeki kazma kırıldı. Örümcek hala ölmedi ya. Gerçi zaten kazmanın 10 canı vardı da. Şimdi de bayıltacağım. Hah oh be sonunda. Böyle gidelim abi. Nereler nereler. Bakalım şöyle bir şuradan. Burası sanırım gel. Oo geldiğim yer değil. Burası sıkıntılı. No no. Burayı kapatalım hemen. Burası da boş. Tamamdır. Şimdi ekmekleri gömelim abi. Birazcık aşağı doğru inmek istiyorum ben. Hem ne geliyor bakalım hemen. Yavaşlık geldi. Hem de 58 saniye ya. Yemin ediyorum oyun. Oo zayıflık 3 de geldi abi. Biz bitmişiz ya valla. Böyle böyle oynuyoruz. Neyse yapacak hiçbir şey yok. Buralara falan dalalım. Sandık falan bulursam kendimi bayağı şanslı hissederim bu kadar şanssızlığın üstüne. Oyun resmen yüzümüze güler yani bulursam. Bir gireceğim buralara. Bu neymiş? Su var. Yarasa çığlığı. Bayağı değişik ortam. Buradan aşağı iniyor. Burada da sadece su var abi. Böyle bakayım, burası boş. Burada gene su var. Suyun devamı yok. Suyun devamı da yok. Abi yavaşlık lanet bir şey ya. Yemin ediyorum. Ne video çektirtiyor ne oyun oynattırıyor ya. İnsan oyundan soğutuyor da bu. Yapacak bir şey yok. Allah yarasa. Ulan korktum he. Neyse abi şuradan böyle madene yavaş yavaş inelim. Ve bakayım ne var ne yok. Yani buralarda maden tıkanıyor gibi mi? Yo, aşağı iniyoruz güzel. Tam burası sonmuş. O zaman ben burada minik bir craft aşamasını tekrardan gireyim. Ben bir kazma yapayım. İnşallah kazmanın durability'si biraz fazla gelir de hemen taş kazmaya geçeriz. Bakayım abi ne geldi? Oo ne geldi? Verimlilik 1, kırılmazlık 1. Çok iyi. Başarılı başarılı. Böyle şeyler de oluyor arkadaşlar, evet. Hatta abi ben şimdi bunlardan da bir tane taş yapıyorum. Ne gelecek? Umarım bu da güzel bir şey gelir. Ne geldi abi? İyi iyi. Çok da az gelmedi. Bir de arkadaşlar bunlar yanlış bilmiyorsam hatta deneyelim abi. Ama gerçi çok da kütüğümüz yok. Şey deneyecektim arkadaşlar. Bunlar şimdi mesela bu kadar canlı ya. Az bir şey canlı geldiğinde ben bunları birleştirebiliyor muyum? Onu denemek istiyordum da. Şimdi çok riske atmak istemiyorum. Çok fazla tahtam falan yok çünkü. Ben şimdi direkt buradan Y11'e doğru kazacağım. Y42'deyiz bu arada biz. Birazcık içerilere doğru gidelim. Aşağılardan kazalım o zaman. Aynen burası biraz daha aşağı iniyor. En azından bir 10 blok diyecektim ki aynı yerdeyiz. Ulan böyle şans olamaz ya. Neyse abi. Büyüklerimizin bir sözü vardır. Minecraft'ta asla kendi altına kazma ama tabii büyükleri hiçbir zaman dinlemem. Bilirsiniz. Çok aykırı bir tipim. Dalalım abi aşağı doğru. Umarım ki lava falan düşmem. Lava falan düşersem de video direkt biter söyleyeyim. Hop özellik geldi. Allah takıldık. Güzel özellik yalnız ha. Tek sıkıntısı abi ben bunları alamayacağım işte. Demir kazma yapmadım. Neyse devam edelim. Şansımız artık yapacak bir şey yok. Kırdım, devam edelim. Hala iniyorum abi. Su akma sesleri falan geliyor şu tarafta. Aa lav fokurdaması. Nerelere geldik abi biz? Y14.
Şöyle girelim. Hala lav fokurdaması var mı? Lav fokurdaması bu tarafta kalıyor galiba. Bakalım abi şöyle. Bulursa bir maden falan bulursam benim için çok iyi olacak bu arada gerçekten. Bir daha kırayım abi. Bakıyorum. Hiçbir şey yok ya. Allah Allah. Burada aha bir şey geliyor. Ne geldi? Bakalım abi, bende bakan körlük var ya. Daha iyi bir kazma yap. What? Daha iyi bir kazma geldi bana zaten. Şöyle bakalım. Arkadaşlar bu arada şu an ne geldiğine dair grafik. Aa, ne? Yok artık. Abi böyle bir şans olamaz ya. Neyse arkadaşlar, o zaman şöyle yapalım. Ben burayı şöyle ekrana yazayım. Siz de bu koordinatı lütfen az önce F3'ten bakarak koordinatı yorumlara yazıp bana destek olabilirsiniz. Bu elması da döner alırız. Elmas geldi ya, Allah Allah. Elmas aramayı planlıyordum. Bayağı başarılıyız bu konuda. Şimdi şöyle gidelim abi. Y kaçtayız biz? Y15. Şöyle bir Y11 tarafına bir tur ineceğim. Bakalım Y11 tarafında neler var neler yok. Eğer bir maden falan bulamazsak direkt kill çekeceğim. Yukarıya gideceğim. Yukarıda artık videoyu bitiririm yavaştan. Derken lav yatağı. Başarılı. Tamam. Şimdi abi buradan aşağı şöyle koydum. Tamamdır. Şöyle bakalım bir ne var ne yok buralarda. Burada bir maden var abi. Bir de şu tarafa bakalım. Oradan hiçbir şey gözükmüyor. Şimdi şuradan devam edeceğim ben. Minik minik madenci taktikleri hemen. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Bakacağım. Sanmıyorum elmas bulabileceğimi. Çok o konularda hiç şansım olduğunu düşünmüyorum. Ama denemekten de zarar gelmez açıkçası. Bakalım abi şöyle redstone, redstone. Buralara bakayım. Hiçbir şey yok. Buralarda da hiçbir şey yok. Belki bu lavın buralarda olabilir ama neyse arkadaşlar. Şimdi ben yukarıya çıkmak için bir tekrardan kili patlatayım. Yukarıya çıkalım. Game Rule oynuyorum bu arada zaten. Şimdi havada kararıyor zaten. Ben hemen şurada bir sağlam bir ağacın üstüne çıkayım böyle. Hatta ağacın üstüne çıkmaya gerek yok. Şuraya gidelim. Videoyu da orada artık bitirelim. Lan çekil lan. Heh, tamamdır. Hatta arkadaşlar şimdi şuraya geleyim. Ben burada videonun şifresini vereyim. Tam videonun şifresini unutuyordum ki aklıma geldi. Videonun şifresi de Ahtapot Necmi olsun arkadaşlar. Ahtapot Necmi yazanların yorumlarına ilk yarım saat içinde emoji yağmurunu tutacağım. İlk 15 dakikadan tüm yorumlara da kalp bırakıyorum zaten. Bunları biliyorsunuzdur. Neyse arkadaşlar, ekran az önce iki tane video çıktı. İkisini de izleyip bana destek olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.